Öncelikle ben de kısaca hem geçtiğimiz ayda hem de önümüzdeki günlerdeki konularla ilgili görüşlerimi ifade edeyim. Sonra da diğer eleştirilere cevap verip gündemimize geçelim. Değerli belediye meclis üyelerimiz ve değerli basın mensuplarımız, muhtarlarımız, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Hakurk operasyon bölgesinde arama kurtarma faaliyeti sırasında mayına basarak şehit olan uzman çavuş Önder Özalp'e Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'e de Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bu cenaze sırasında ki cenazeler hepimizin ortak acıyı paylaştığı, küslerin bile bir araya geldiği ve bu tür nahoş olayların olmaması gereken yerler. Ancak görünen görüntülerde bütün gün boyunca takip edilerek sistemli, sistematik, önce yemek kartı parası için istedim vermediler dediler. Sonra hesabında 380 bin lira para çıktı. Sonra işte genel merkeze gidemedim dedi. Onunla alakalı Büyükşehir Belediyesi'ne bile gittiği ortaya çıktı. Daha sonrasında bir milletvekilinin, bırakın genel başkanı, bir milletvekilinin kamu kurumunun otoparklarına girmesi hiçbir şekilde engellenemezken İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısının talimatıyla Sayın Genel Başkan'ın aracının girişi AKM'nin Atatürk Kültür Merkezi'nin otoparkına girilmesi engellenerek adeta bütün gün daha öncesinde takibi yapılarak bu evlat katiline, bu meczupa, bu hadsiz, bütün dünyanın da kınadığı eylemi yapılmasına çanak tutulmuş. 6 Mayıs'ta Hıdrellez'i Roman yurttaşlarımızla Kamberler Mahallesi'nde gerçekten Hıdrellez'e yakışır bir şekilde kutladık. Yine Hıdrellez'in bolluk, bereket, sağlık, mutluluk getirmesini temenni ediyoruz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası, engelli bireylerin haklarını ve yaşamlarını eşitleme adına önemli bir hatırlatmadır. Ancak sadece bir hafta değil, 365 gün engelli yurttaşlarımızın yanında olmamız gerekiyor. Yine 11 Mayıs Anneler Günü, sonsuz sevgileri, şefkatleri ve öğrettikleriyle bizi biz yapan annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Kısaca, tabi bu arada deprem gerçeği 6.2 Marmara depremi 13 saniye sürdü ama o bile yetti. Hem Bursa'da hem İstanbul'da Civar illerde hissedildi. Deprem burada unutturmuyor. Bununla ilgili de hep söylediğimiz bizim üzerimize düşen yerel ve genel hükümetin en fazlasını yapmak zorundayız. Biz şu anda kendi yerimizle ilgili 10.000 metrekarelik bir alanda zaten çalışmayı sürdürüyoruz. Ama sadece sizde bitmiyor. Kurum görüşleri gerekiyor. Tarımından, DSİ'sinden, diğer her yerden kurum görüşünü alıp ondan sonra evet afat için yapılacak binalarda belki imarsız alanda yapabiliyorsunuz ama kurumlardan olumlu görüşü almadan başlayamıyorsunuz. Maalesef daha önceden hep söylüyoruz. Bir günde gelen görüşler bize 6 ayda gelmiyor. Bireysel ilişkileri de kullanıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz ama ne hikmetse giden görüşün geri gelmesi bir yılı buluyor. Dolayısıyla mecbur bekliyoruz. Orada da kendi kafamıza göre bir şey yapamayız. Ama buna rağmen şu anda biz bir tane deprem konteynerimizi aldık, bitirdik. İçinde 63 adet deprem anında lazım olabilecek kesici, delici, demir kesicisinden tutun da ilk yardım malzemesine kadar bitti. Herhalde Mayıs sonu gibi de ilk uygulamayı başlatacağız. Kentsel dönüşümle ilgili <coughs> konuyla alakalı diye söylüyorum. Hazır yerlerimiz var. İşte kanal boyu çift havuzları hep söyledik. Ben basın toplantısında da söyledim. Bakan Bey'in iyi niyetle 3 defa görüştüğümde direkt talimatı verdiğini de söyledim. Ancak aşağıyı bir türlü aşamıyoruz demiştim ama bu hafta onunla ilgili de olumlu bir haber geldi sonunda. Yaptığımız çağrıları görmüş İstanbul'daki bölge müdürlüğü de. Ay vereceklerini sözlü olarak iletmişler. Yazı bize geldiği anda da hemen başlayacağız. 7-8 aydır hazırız. Her şey hazır. Ama söylüyorum kendi başınıza başlayamıyorsunuz. Daha önceden bir günde gelen yazı Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yapmamız gereken bir yer. Bizim yerlerimiz var, onların yerleri var, vatandaşın yeri var. Ortak yapılması gereken bir yer. Hatta bildiğim kadarıyla Gürkan Bey de bir gitti, kendisi de görüştü galiba, değil mi? Öyle bir şey biliyorum. Bölge müdürlüğüyle. Dolayısıyla ortaklaşa yapılmakla ilgili onayları gerekiyordu. Şimdi ortak bir mal var burada, tamam mı? Bir tarafı Çevre Şehircilik, bir tarafı biziz, bir tarafı da vatandaş. Ortak projede biz de onlar da vatandaş da muvaffakat vermesi lazım ki iş yürüsün. Bizim sunduğumuz her türlü teklif alternatife şu ana kadar olumlu cevap gelmedi. Ta işte geçen hafta Cuma gününe kadar. Şimdi geldi. Biz de onun telefonla geldiğini biliyoruz. Dün akşam geldi. Biz de bununla ilgili yazılı geldi mi başlayacağız bu. Yani